Evet arkadaşlar, kayıp sinema yazarlarının izini sürdüğüm bu programın ilk ve tek bölümünde e, değerli dostum ki kanalımda bir sürü videoda da görme şansına eriştiniz, Serdar Akbıyık'la birlikte. Serdar bir süredir, yani birkaç yıldan beri İstanbul dışında yaşıyor. Çanakkale'nin Çan ilçesine mi bağlı burası?
Çan ilçesine bağlı.
Çan ilçesine bağlı Bardakçılar köyüne yerleşti. Ve orada münzevi bir hayat <laughs> sürdürüyor ama halinden de çok memnun.
Tabii ki.
Çok keyifli. O kadar da güzel bir yerde yaşıyor. Böyle bir köy evi, o köy eviyle sürekli uğraşıyor. Bahçesini düzeltiyor, ediyor. Köpekleri var burada. Bir tane kurt köpeği, bir tane Tibet Mastifi, iki tane azman köpek falan. Onlarla birlikte eşiyle falan hep mutlu bir hayat yaşıyor. Ee, biz de sık sık, sık sık demeyeyim de bu yaz iki kere geldik işte. <laughs> Sık sık dediğim o. Yani totalde de iki. Ee, Serdar'ı ziyaret ediyoruz. O ziyaretlerden birinde ben kamerayı falan da getirdim. Yarın buradan Çanakkale'deki birinci Truva Film Endüstrisi günlerine geçeceğiz. Fırat Sayıcı ile buluşacağız. Hatta Fırat da gelecek birazdan buraya. Şimdi hiç lafı uzatmıyorum.
Hı hı.
Sana soruyu soruyorum.
Yes.
Sinema yazarlığını neden bıraktın? Çünkü bunu bırakan birine rastlamadım ben pek. Ortadan kaybolurlar ama ben bıraktım deyip bilinçli bir şekilde bir daha bu işe devam etmeyen pek kimse yok.
Evet. Şimdi ya çok şey bir soru soruyorsun ya. Çok uzun, çok derin. Yani bunu açtığım zaman saatlerce konuşmamız gerekir.
E konuş canım, vakit var.
O kadar değil. O zaman kısaca toplayayım.
Tamam.
Bir, e, dönemler değişti. İnsanlar değişti. E, biz başladığımızdaki e, kalite artık kalmadı. Hem insan açısından kalite kalmadı.
Hı hı.
Hem e, filmler açısından kalite kalmadı.
O inanılmaz.
Hem endüstri e, çok e, yozlaştı.
Hı hı.
Aynı zamanda bütün bunların sebebi olarak Türkiye'nin de biraz dağıldığını düşünüyorum.
Hı.
Her anlamda.
Evet.
Bunun da yansıdığını düşünüyorum.
Evet.
Ee, bazı şeyler yapılamaz hale geldi. Ee, ve bir yerden sonra da doymuşluk oluyor.
Evet.
Biliyorsun Murat, yani e,
Evet. Sen kaç yılında başladın sinema yazmaya Serdar? Bizden, benden çok öncesin mesela.
ben iki bin üç yılında e, biliyorsun ben çok eski gazeteciyim.
Evet. Hı hı.
E, polis muhabirliğinden gazete yöneticiliğine kadar her şeyi yaptım.
Spor gazeteciliği yaptın.
Spor gazeteci, gazete kurdum, ettim falan filan.
Aha.
Ondan sonra iki bin üç yılında e, artık e, her şeyden elimi ayağımı çektim. İşte çünkü mahkemeler...
iki bin üç olur mu? Ha, iki bin üçte.
Tabii tabii.
Tamam tamam. Bu Star'ın sorumlu yazı işleri müdürü olup da sonra bir sürü mahkemeyle.
Aynen aynen. Aynen. Bir sürü mahkeme olunca filan kendimi daha da artık riske atamazdım. Görece daha rahat olan ve küçüklüğümden beri hani benim kendi özel ilgi alanım olan sinemada bir şeyler üretmeye başladım.
Hı hı. Evet. Çok da güzel oldu.
Ondan sonra ha, iki bin üçten itibaren e, İşte Sinema Yazarları Derneği'ne üye oldum.
Hı hı.
Yöneticilik yaptım. Her şeyi yaptık.
Evet, yönetim kurulundaydın sen.
Aynen. Bu festivallerin e, daha öncesinden, yani iki bin üçten önce de festivalleri takip ettiğim için e, bayağı bir gelmişini geçmişini ve nereye gittiklerini de gördüm, biliyorum.
Evet.
Şu an e, ben hani kendimi o dünyanın içinde konumlandırmak istemiyorum.
Ya aslında biz de o yani hiçbir zaman zaten çok ait olduğumuz bir yer değildi biliyorsun. Hani şimdi mesela ben YouTube kanalında ya da işte Öteki Sinema'da kendi alanlarımda bunu devam ettiriyorum.
Hı hı.
Yoksa bunu eskisi gibi bir grupla, bir toplulukla birlikte yapmanın ya da böyle onlarla birlikte ortak bir sinema keyfinin peşinde koşup, yani eskiden ilk e, festivallerde biz seninle ilk kez iki bin on yılında e, Adana Film Festivali'nde karşılaştık, arkadaş olduk.
Hı hı.
O zamanlar mesela büyük bir komün vardı. Hep birlikte filmleri izleyip sonrasında onlar üzerinde konuşup edip bir sürü şey yapıyor.
Aynen.
Sonra böyle o küçük küçük gruplar böyle hani sanki büyük bir hamuru böyle parça parça ayırırsın falan böyle o böyle iyice böyle kamplaşmalar, gruplaşmalar, o grupların içinden yeni grupların çıkması ve herkesin de birbirine gıcık ve düşman olması ve de ortada aslında pek paylaşılacak bir şey de yok.
Evet. Aynen. Aynen.
Paylaşılacak tarafını da kimseye bırakmayan zaten bir e, şey var. Ne diyeyim yani onlara da hani klik var, çete var.
Klik. Hı hı. Evet.
E, festivallerde de onlar var. Nerede yani Akçeli ne yapılıyorsa onlar var yani. Onlar böyle e, her yerdeler yani. Da, derneğin de içindeler ve mesela hani ben derneğe girmedim ama sen işte yönetim kuruluna bile girdin. E, biliyorsun orada işte bir sürü haksızlıklar, şunlar bunlar.
Evet, evet, evet.
Adana'da senin başına gelenler.
Ya şimdi e, şöyle bir şey, e, Sinema Yazarları Derneği tabii ki kabuk değiştirdi. Aslında bunu çok e, yargılamamak lazım. Her şey değişiyor hayatta. Fakat bu değişimi e, kabullenip kabullenmemek insana kalmış.
Hı hı.
Ben bu değişimi kabullenmedim.
Evet.
Kabullenmiyorum. E, çünkü e, hani bazı özel şeylerim vardır benim. Ne, siyaseten herkesle anlaşmak zorunda değilsin. Ama bir köken vardır, tamam mı? O kök üzerine çiçekler gibi dallanırsın.
Hı hı.
Yani bunu nasıl anlatayım sana? Hani mesela e, farklı ideolojiler bu ülkenin iyiliğini isterler. Farklı yollardan giderler.
Evet.
O ideolojiye inanmazsın. Fakat e, aynı yola gittiğini bildiğin için onunla tartışırsın. Bir de bir şey vardır. Kesinlikle bu ülkeyle ilgili olmayan, farklı yollara sapan, çok açık konuşamamaya, konuşmamaya çalışıyorum bu arada.
Hı hı. Hı hı.
yapılarla beraber olduğun zaman o zaman aynı yolu yürüyemezsin.
Aynen.
Hatta tartışacak, üretecek veya birbirini düzeltecek ortam bile bulamazsın.
Evet.
Ben biraz e, onu yaşadığımı düşünüyorum. E, çok zayıfladığını düşünüyorum e, sinema, Türk sinemasının, Türk sinemasının bütün dinamiklerinin.
Valla ben artık ortada bir Türk sinemasından bahsedebilir miyiz onu bile bilmiyorum. Yani bakıyorum yaz boyunca, hatta geçen kış boyunca, şimdi pandeminin etkilerinden tamamen sıyrıldık.
Hı hı.
Film endüstrisinin iş üretmesi gereken zamanlardayız. Üretiyorlar da. Ama çıkan işlere bakıyorsun. Yani açık açık adamlar kara para aklıyor. Yani o filmlerin hiçbiri sinemada seyircinin önüne koyulabilecek şeyler değil. Bu hani bir restorana gittiğinde sürekli önüne bulamaç koyan bir restoran sahibinin sana bu yemeği yedirmesi gibi.
Hı hı.
Festival tarafına bakıyorsun. Hiçbir filmin önemi yok. Seyrettiğini ertesi gün hatırlamıyorsun. Festivale gelip yarışan başka filmlerin eee, sahipleri de o diğer arkadaşlarının çektiği filmleri umursamıyorlar. Herkes birbiriyle yine kavgalı şey falan böyle. Hani böyle bir şöyle bir bağımsız sinema ortamını düşünsene. Birlikte üretiyorlar, imece usulüyle birbirlerinin filmlerine destek veriyorlar falan. Hani olmuş da bu zamanında.
Eskiden öyleydi. Evet, tabii.
Yani işte ben mesela Tarık Akan Maden filmini çekerken e, yaşadıklarıyla ilgili anıları şey yaptım. O zaman Cüneyt Arkın gişedeki en büyük starlardan biri. Sırf destek vermek için oynuyor yani.
Evet, evet.
Falan böyle neyse. Şimdi öyle bir şey de yok.
Ya şöyle düşün. Türk sinemasına Türk sineması, yani Türk sineması bile diyemeyen bir <laughs> Türk sineması dinamiklerinden bahsediyoruz, tamam mı?
Evet abi, bu arada bak beni düzeltiyorlar. Ben bir yerde konuşurken falan Türk sineması dediğimde hayır Türkiye sineması diyorlar.
He.
Tamam mı? Ben de sonra şey yapıyorum.
Herhalde.
Ha bu konudaki bak mesela videoda da söyleyeyim. Türk sineması mı Türkiye sineması mı? Türk sineması. Niye biliyor musun? Türk sineması diyemeyenler eee, çok güzel Kürt sineması diyorlar mesela.
Evet, aynen öyle.
Tamam mı? E abi o zaman bu da Türk sineması.
Aynen. Evet, evet.
Tamam mı? Yani <laughs> aynen o ona niye Türkiye sineması demiyorsun?
Ona da Türkiye sineması de. He.
Ona ona Kürt sineması, Kürt sinemacı, Kürt filmi diyorsun.
Aynen.
E tamam o zaman bunların yaptığının dışındakiler de bu arkadaşların bu arada versinler, eser yapsınlar. Hatta yeri geldiğinde onları savunalım. Tayfur Aydın'ın Reç filmi vardı.
Evet.
İşte e, Portakal'ın ön jürisinden dönen. O zaman cansiperhane savunduğumu hatırlıyorum. Bu, sorunumuz bu değil zaten.
Evet.
Ama o Kürt sinemasıysa bu da Türk sineması değil mi?
Ya zaten Kürt sinemacılarla derdim yok. Yani benim hiçbir zaman olmadı biliyorsun.
Ama hep oraya itiyorlar ya bizi.
Ha, benim aslında o ortamı kullanıp nemalanan ve e, senin bulunduğun konumu aşağılamak için veya bu, onu bozmak için o sinemacıları kullanan yekünle derdim var.
Evet, evet,
Yani bu Kürt sinemacılarla ilgili hiçbir şey yok. Kürt sinemacılar kendi filmlerini yaparlar.
evet.
E, kimi sinema adına yapar, o zaman iyi bir şey ortaya çıkartır. Kimi Farklı siyaseten boyutlarda yapar ki o onun tercihidir. Ben eleştiririm. Çünkü kendi doğrularıma göre eleştiririm. Ama sonuçta bir sinema olarak da saygı duyarım.
Evet.
O ayrı bir şey. Ama bunlarınki o değil. Bunlar seni toptan kişisel olarak yok sayıyorlar.
Aynen.
Onların derdi ürettiğin film değil.
Evet.
Filmler üzerinden tartışmak değil. Sen Türk sineması dediğin anda seni aslında eleştirdikleri şey bambaşka. Senin bütün kimliğin.
Tabii tabii. Evet.
Ve düşmanlık da oradan çıkıyor.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Bilmem mi dostum? Yani işte ben biliyorsun yani sana söylenmiştir bu zamanında benim bir siyah üyeliğim söz konusu olduğunda babası askermiş.
He.
Değil mi? O asker köken.
Benim bütün ailem asker.
<laughs> Hayır yani o asker kökenlilik falan filan.
<laughs>
Mesela adama da sorarlar sen Fethullahçı üyelerini çıkardın mı? Ne yaptın? Duruyorlar değil mi hala kenarda falan böyle. Neyse. Ee, film izliyor musun burada köyde? Köy ortamında.
Şöyle, e, köy ortamında kendi şartlarımda film izliyorum ki zaten biliyorsun ben genelde hep öyle yapan bir insanım.
Senin şartlarını iyi biliyorum ben.
<laughs>
<laughs> Üstün başın <laughs> prolarla dolu şey.
Her şeyi.
Peki e, bir, bir şekilde artık filmlere Allah'tan kolay ulaşılıyor da illa sinemaya gitmek zorunda da değilsin yani böyle.
Bak çok net söyleyeyim. Ee, son dönemde gerçekten Türk sinemasını hiç seyretmiyorum.
Ben de öyle. Bak ben, ben de öyle.
Bak hiç. Ee, yabancı filmleri işte e, seyrediyorum. Özellikle işte Kuzey Ülkesi e, filmleri, işte Norveç olsun, İsveç olsun.
Hı hı.
Onlardan e, büyük haz alıyorum. Sonra popüler filmleri çok severim. E, Marvel, Marvel filan ne varsa onları seyrediyorum.
Hı hı. Dizi falan da çok izliyordun sen.
Dizi her zaman çok izliyorum.
Evet.
E, yani benim aslında sinemacı olarak yaşadığım hayat, kişisel olan kısmı burada çok değiştiğini söyleyemem.
Evet.
Yani orada ne tüketiyorsam burada da onu tüketiyorum. Sadece burada ne farklı? Burada artık kendimi gerçekten doğaya verdim ve gerçekten bir şeyler yapabiliyorum. Yani ben daha önce ampul değiştiremezdim.
Evet ya.
Şimdi burada bahçe yapıyorum.
Burası yaramış sana. Sen bayağı aynen.
Ha, tel çekiyorum, odun kesiyorum <laughs> filan.
Bayağı fit bir adam olmuşsun.
Böyle şeyler yapıyorum yani.
Burayı da görüyoruz. Ben şimdi böyle bazı detay çekimler falan yapacağım.
Aha.
Yani seninle konuşurken onlar videonun içinde de geçerler. Ağaçlar, çevre. Ama bunları da tek başına yapmıyorsun tabii. Onun da farkındayız.
<laughs> Tabii.
Şu kahve bile kendi kendine olmuyor.
<laughs> Olmuyor.
<laughs> Evet.
Karım sağ olsun.
Yani çok iyi bir hayat arkadaşın var.
Zaten e, şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani bunu mutlaka söylemek gerekiyor. Tek başınıza özellikle böyle bir ortamda yaşayamazsınız. Çok zor yaşarsınız. O artık gerçekten yani hayattan elini ayağını çekmek anlamına gelir ki o düzgün bir sona ulaşmaz.
Evet.
Ee, Allah izin verirse benim gibi şanslı bir insansanız, e, uyumlu bir e, ve sizin yaptığınızdan zevk alan bir karınız da varsa, aileniz varsa her şeyden öte, o zaman e, Zevk alınacak şeylerden daha rahat zevk almaya başlıyorsunuz.
Evet. O güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seni iyi gördüm. Zaten iyi olduğunu biliyordum da hani iyi gördüm. Böyle videodakilere şey olsun diye söylüyorum. Ee, burada çok güzel bir yaşam kurdun kendine. Hani bizim böyle İstanbul'da sürekli böyle düşleyip kaçacağım buradan, gideceğim buradan deyip asla böyle yapamamak durumunu sen aştın. Daha önce de bazı kaçış denemelerin oldu. <laughs> Marmaris, Bodrum.
Abi ilk önce emekli olacaksın.
Evet ama burası nihai bir yer, o gözüküyor yani böyle.
Evet. Evet, evet, evet.
Ee, evet yani şey hani böyle nice güzel film izleyeceğin zamanlar senin olsun.
Allah izin verirse. Evet.
Keyfini çıkar.
Sonuçta seven arkadaşlarımla buluşuyorum. Benim sevdiğim arkadaşlarımla her şekilde görüşüyorum. Ben İstanbul'a gittiğimde sizlerle görüşüyorsunuz.
Evet, aynen.
Siz bilmem nereye gidecek olsanız yoldan geçerken bana uğrayıp gidiyorsunuz filan.
Evet, evet, evet.
Yani e, hayat her bir şekilde devam ediyor.
Evet.
E, onun için Allah'a şükür mutluyum.
Çok teşekkür ederim Serdar.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, Kayıp Sinema Yazarlarının izini sürdüğüm programımın ilk ve tek bölümüyle sizlerle birlikteydim. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sinemayla ve başka güzel şeylerle kalın. Hoşça kalın.